Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün daha önce hiç görmediğimiz efsane hediye paketi sistemi geldi ve bu paket sisteminde bedava yüz on iki hatta yüz on üç oyuncular olacak.
Aynen öyle.
İnanılmaz bir olay ve bu videoda bunu sizlere anlatacağız. Like'ınızı bu arada mutlaka hepinizden bekliyoruz. Hype'lar, yorumlar zaten geliyor, onları da bekliyoruz ve tabii ki şunu da söyleyelim. Like'larınızı atın. Bu videoyu bin like yapın ve günün ikinci videosu da hemen bu videodan sonra gelsin. Onu da şimdiden söyleyelim. E, yapacağınızı biliyoruz ama bin like'ı da söylüyoruz. bin like'ı yapın. Hemen günün ikinci videosu da gelsin. Ve tabii ki bunlar yapıldıysa bu efsane videoya hazırsınız demektir. O zaman hadi başlıyoruz. Nasılsın ben?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de ve Enez Aga.
Hepiniz hoş geldiniz. Günün ilk videosuna. Şimdi ilk olarak videonun başında hemen bir duyuruyla başlamak istiyoruz. O duyuruda ne derseniz. Gördüğünüz gibi bu hafta biliyorsunuz ne var? Perşembe günü Ballon d'Or etkinliğimiz var.
Yes.
Gördüğünüz gibi bunun için yayın ayarladılar. Ama yayının saati biraz sıkıntılı.
Evet.
Niye sıkıntılı derseniz gördüğünüz gibi otuz Eylül saat yirmi iki için planlandı diyor. otuz Eylül bugün ve bugün akşam onda ne var Enes hocam?
Çok önemli, herkesin merakla bekleyeceği ve izleyeceği bir maçımız var.
Ne maç hocam?
Galatasaray versus Liverpool. Evet.
Ha, o maç mı vardı bugün? Şaka. Biliyorum tabii canım.
Yes.
Bir şey geldi.
<laughs> Ne maç hocam?
Ne maç hocam deyince bir tane çocuk, bir tane çocuk vardı yani ne maç hocam diyordu.
Aynen.
O geldi aklıma. Bakalım o maçta aynı saatte. Tabii biz aynı anda hem maçı seyrederiz televizyondan, tabletten, laptoptan falan da. O, onu da biz izleriz yayını.
Maçı izleyin. Boş verin yayını bu arada. Maç daha önemli. <laughs> Maç daha önemli. Biz yarınki videoda bunları size paylaşacağız.
Biz, biz, biz ikisini aynı anda seyredeceğiz. Hem maçı açarız televizyondan hem dediğim gibi tabletten hem laptoptan da yayını seyreder öğreniriz.
Aynen. Yarın sabah bu video, bunun videosunu da paylaşacağız. Hem hediye kodu olacak içinde. Hem etkinlik nasıl olacak, neler var hepsini göreceğiz. O yüzden akşam maçı izleriz hep beraber. Herkes maçı izler. Yani Ballon d'Or videosu da yarın.
Tamam, sen de, sen de maçı seyret, ben, ben yayını seyredeyim. Olur mu?
Tamam, sen öyle yaparsın.
Tamam, sen maçı seyret.
Maç daha önemli çünkü, anlatabiliyor muyum?
Benim için yayın da önemli hocam.
Ve tabii ki bak çok büyük maç. Herkes haftalardır bekliyor ve like'ınızı attıktan sonra
Hocam ben uzun zamandan beri bu ülkede bu kadar konuşulan bir maç görmedim.
evet, evet gerçekten çok fena.
Hani haftalardan beri kaç iki üç hafta oldu en az. Herkes, bütün Galatasaraylılar Liverpool maçı, Liverpool maçı, Liverpool maçı diyor.
Çok fena.
Hocam bak sana bir şey söyleyeyim mi? Fenerbahçeli Galatasaray bak bir yılların Fenerbahçesi olarak söylüyorum. İki takım arasındaki fark o kadar seviyeye geldi ki Galatasaraylılar yedide yedi gitti halde adamlar takımlarından memnun değil.
Yani hocayı kovmak istiyorlar.
Hoca Okan Hoca'yı kovmak istiyorlar. Bizim takım ittire kaktıra bir tane maçı zor kazandı. Biz neler konuşuyoruz, adamlar neler konuşuyor.
Yapacak bir şey yok.
Maalesef işte hocam bunlar Fenerbahçe'de değişmesi gereken çok şey var.
Fark biraz maalesef açıldı.
Galatasaray'dan örnek alması gereken çok şey var maalesef.
Evet.
Evet şimdi ne yapalım?
Tabii ki şunu da soruyoruz gelmişken skor tahmini.
Söyle.
Mutlaka yorumlara like'ınızı attıktan sonra herkes yorumlara maç kaç kaç bitecek yazsın. Yani tabii ki herkes söylüyor işte yok işte yedi sıfır, on sıfır, beş sıfır. Yani Olmaz ya.
Hocam bence de olmaz.
Olmaz. Öyle bir şey olmaz.
Ben, ben bak şimdi Liverpool'u izledik hep. Geçen Crystal Palace maçını da seyrettik.
Evet.
Liverpool bu sene daha tam bir dünya transfer yeni oyuncular geldiği için ilk on bire geldi bir hepsi.
Oturtma zor biraz. Zor oldu.
Evet. O, mesela Szoboszlai orta sahadan kaç maç sağ bek oynadı.
Evet.
Hep Liverpool sonlarda kazandı. Bir, o tamam yine çok güçlü takım. Oyunu tam da oturtamadı. O yüzden bugünkü maçta tabii ki de Liverpool kazanması en doğal beklenen olay.
Yani.
Galatasaray'dan bir sürpriz olursa şaşırtmayın.
Sürpriz gelebilir.
Şaşırmayın. Aynı ben ne bekliyorum biliyor musun? Galatasaray Real Madrid'i üç iki yenmişti kendi sahasında.
Evet.
Elenmişti sonra Şampiyonlar Ligi'ne. Aynı onun gibi maç bekliyorum biliyor musun? Yani bugün
Bana şöyle geliyor. Ya Galatasaray bir farkla kazanır, ya beraber biter, ya da Liverpool bir farkla yener. Bana bu üç taneden biri geliyor.
ya, zaten hocam başka ihtimal yok.
Hayır ama şey var, skor farkı var.
Anladım. <laughs> Anladım.
Şimdi gitme beş sıfır olmaz diye düşünüyorum.
Bence de olmaz.
Yani böyle bitebilir.
Hocam şunu da
Ya Galatasaray alır, korur skoru, atar erkenden. Ya maç hiç oynayamaz, ikisi de beraber biter. Çünkü Liverpool biraz dengesiz olabiliyor. Ve bir anda bir bakarsınız Liverpool bir farklı alır.
bütün Galatasaray futbolcuların tam kendini göstereceği maç.
Evet.
Leroy Sané şampiyon geçtiğini aldı. Şu ana kadar hiçbir şey veremedi ortada ve tam gaz şey e, sağ kanattan yeni Zaha olmak için ilerliyor hocam.
Hiç. Çok kötü durum. Evet.
Baktığın zaman Barış Alper gitmedi. Tam bak kendini göstereceğim maç.
Doğru.
Gitmek istiyorsan daha sonra burada çok iyi oyna. Seni dikkate alsınlar. Gidersin. Değil mi?
Aynen öyle.
Baktığı zaman öyle. Bakalım ne olacak. Onu da akşam göreceğiz.
Şimdi maçımızı konuştuk. Skor tahminlerinizi yorumlara yazdınız ve o zaman direkt mağazamıza geçebiliriz.
Evet.
Ee, yeni bir şey bu özel hediye geçen yoktu galiba. Yine geri gelmiş.
Ya hocam gidiyor geliyor. Gidiyor geliyor.
Hep gidiyor geliyor. Bak bu arada paket sayısı da yine yükselmiş tabii ki.
Evet. üç bin açalım hocam.
Ve bizim üç bin burada. Biz üç binimizi bir açalım. Bakalım neler çıkaracağız. Yeni bir oyuncu mu? Al işte. Ya şimdi yakıştı mı E A?
Bizde olan birisi.
Yakıştı mı? Ve buradan yüz yedi Thiaw'ı çıkarıyoruz.
Hem de yüz yedi. Bak bu Thiaw çok dikkatimi çekmeye başladı.
Bak şey klasik böyle Vogt falan olmaya başladı bu adam.
Biraz rahat ol. Evet.
Sıkıntı.
Şimdi geldik hemen Emre Aga'ya.
Evet.
Buradan mağaza paketlerimize gelelim.
Geldik.
üç binimiz nerede bizim? Verize üç bin.
üç binimiz buradaymış.
Evet. Geliyor.
Tıkladık.
Tıkladık.
O kaç o, o ya düşük ki.
on puan geldi galiba.
on geldi galiba. iki yüz yirmi beş otuz beş bin oldu galiba. Bakalım.
Yola gidiyor muyuz?
yüz sekiz.
yüz sekiz herhalde. Meksika. Stoper. Genoa'ydı bu galiba.
Evet de kim bu?
Vasquez.
Vasquez.
Evet. Vasquez çıkarmış olduk. Şimdi Enez hocam.
Evet.
Tekrardan buradan bir Enez Aga hesabımıza geldik.
Geldik.
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Bu sabah oyuna yeni bir olay geldi.
Evet.
Ve bu olay çok ilginç bir olay. Şimdi mağazaya girelim hocam.
Daha önce hiç görmedik. Öyle söyleyeyim şimdi.
Şimdi mağazaya istediğin paketi tıklayabilirsin.
Herhangi bir paket. Şimdi bir yükseğe tıklamayalım. Yanlışlıkla açarız. O yüzden iki bin beş yüze tıklayalım buradan.
Şimdi görüyorsunuz burada Cevher F C Points'in yanında yeni bir logo var.
Yeni bir şey var.
Ve yanında sıfır yazıyor.
Tıklıyoruz.
Tıklıyoruz. Ne diyor hocam? Ballon d'Or paket sayısı.
Diyor. Altında diyor ki ne diyor? Bu para biriminin miktarı Ballon d'Or normal paketlerinin sayısına eşittir. Her sat, e, sayım bir satın alma işlemine karşılık gelir diyor. Baktığı zaman şu an bu cümleden çok bir şey anlaşılıyor mu? Anlaşılmıyor. Ama bu paketin ne olduğu ile ilgili çok önemli Madrid'den bir bilgi gelmiş.
Şimdi geçiyoruz oraya.
Açayım mı? <clears throat> Geçelim mi?
Tabii ki gelelim.
Gel açtık. Şimdi Madrid'de bir, bir paket sormuş. Madrid'de Sopir'de. Madrid'de demiş ki
What? Demiş burada adam.
What?
Adam what demiş.
Yapmış. Diyor ki burada bu paketi her zaman her zaman her paket açtığın zaman yüzde iki şansla Ballon d'Or kazanan takım paketi çıkma şansın var diyor.
Evet.
Ha, getirmediğin zaman, çıkaramadığın zaman senin paket sayın bir artıyor diyor. Senin paket sayın, açtığın paket sayısı yüze ulaştığında garanti olarak Ballon d'Or kazanan takım paketi alacaksın diyor. Ve sayaçta resetlenip tekrardan sıfıra geri dönecek diyor.
Sıfıra geri dönecek.
Yani burada ne demek istiyor? Şimdi bu Ballon d'Or etkinliğiyle beraber bu gördüğümüz Ballon d'Or paket bizde Türkçesi ne, sayaç mı?
Yeni bir olay gelecek.
Ballon d'Or paket sayısı geliyor.
Paket sayısı.
Mağazadan her paket açtığımızda bu sayaç
Hemen test olarak da gösterelim.
bir artacak.
Burada bile gözüküyor.
Evet, burada da gözüküyor. Ücretsiz pakette de gözüküyor. üç binlik cevher pakette de gözüküyor. Hepsinde bütün şu an mağazadaki bütün paketlerde gözüküyor. Değil mi? Hepsinde gözüküyor. Bu, bu sayaç yüze ulaştığı zaman
Mesela burada bile var bu arada. Sayar mı bilmiyoruz.
hocam eğer burada sayarsa zaten direkt anında bitiririz.
Yani şöyle sayarsa tek tek açarsın.
Direkt an-, anında bitirirsin. Hocam şu an bu sonra hasatla sonra kullanırsın.
Yani, evet.
Heh. Yani buradaki mağazadaki paketlerde eğer bu paket olayını sayarsa ne oluyor? O paket sayısı yüze ulaşıyor ve yüze ulaşınca ne oluyor? Bize Ballon d'Or kazanan takım paketini veriyor. Tabii yüze kadar da yüzde iki şansı çıkarma ihtimali de var.
Öyle bir şey de var.
Ama düşük bir ihtimal tabii ki de baktığı zaman.
Ya erkenden çıkma ihtimali var. Keşke çıksa.
Eğer şu an gördüğünüz gibi bütün paketlerde gözüküyor. Eğer bu olay Ballon d'Or etkinliğiyle beraber başladığında, biliyorsunuz Ballon d'Or etkinliği iki hafta sürecek. Ve mağazadaki tüm paketleri sayarsa bu paketi neredeyse hepimiz açacağız. Çünkü niye derseniz ücretsiz pakette gözüküyor. Etkinlik boyunca on dört tane ücretsiz paket açacağız. Ee, mağazadaki üç yüz cevherlik üç tane reklam izlediğiniz pakette gözüküyor. Onu etkinlik boyunca üç kere on dört kırk iki kere seyredeceğiz.
Doğru.
Ondan sonra etkinlik boyunca iki tane üç binlik paketimiz olacak. Bir ba-, bir Ballon d'Or'un, bir de neydi onun adı? Ee, yıl dönümü etkinliğinin üç bin cevher paketleri olacak. Eğer bu dediğimiz bütün paketleri sayarsa nereden baksanız yüze yakın paket açmış olacağız. Sadece bu üç bin cevherler, bir de bu ücretsiz paketle üç, e, neydi onun adı? yüz cevherlik paketten. Ve yüze ulaşınca ne olacak? Ballon d'Or kazanan takım paketi alacağız. Dediğimiz gibi inşallah bu Diğer paketleri de sayar. Öyle olursa harika olur.
Doğru.
Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar bunu ayarlarken bug olursa şaşırma. O bug dediğin az önce senin açtığın link paketi.
Ah mesela bak bu önemli. Şu an bunu harcamayın. Şu an bak verebileceğimiz en iyi taktik bu. Varsa ki vardır diye umuyoruz.
Vardır hocam, herkesin vardır.
Hani kullanırsınız, tek tek açarsanız çok güzel işe yarayabilir bak.
Evet. Yani onun için şu an için mağazadan bu baba perşembe gününe kadar hani fazla cevherli paket falan açacaksanız, paket açacaksanız bekleyin. Perşembe gününden sonra açın. Eğer çok aceleniz yoksa.
Aynen.
Onu söylemiş olalım. Şimdi peki.
Evet, önemli olan bir şey var. Şimdi tamam, bu olay güzel ama biz burada bahsettiği Winner Team paketi nedir derseniz işte asıl olay orada.
Açayım mı? Açtım.
Evet, Ballon d'Or Winner A ve B paketleri.
Sapurit paylaşmıştı bunu, aklımıza geldi hemen.
Evet ve gördüğümüz an düşündük ki harbi böyle bir şey paylaşılmıştı. Ve şöyle bir fotoğrafa baktığımızda iki paketi ayrı ayrı görüyoruz ve sadece bakın yanlış görmüyoruz. Biz siz de görmüyorsunuz şu anda. En düşük yüz on iki ve yüz on üçgen. İkisinden de üçer tane var paket içinde. Böyle bir paket var. Bu şaka mı?
Ya, yok değil.
Bu nedir?
Şu an kazananlar bunlar gözüküyor. Winner A, Winner B.
Evet. Böyle bir paketlerimiz var.
Muhtemelen birisi ilk hafta, öteki ikinci hafta gelir.
Yüksek ihtimalle görünüyor.
Ya ve tabi bu oyuncuları görüyorsun, hepsi yüz on iki yüz on üç. Hatta gelelim gösterelim hocam.
Hah, gelelim buraya. Zaten biliyorsunuz.
Hatta ilk, ilk olarak Dembele ile şeyi gösterelim. Yamal'ı gösterelim hocam.
Geldik.
Görüyorsunuz Dembele, Yamal burada.
Dembele'miz burada. Yamal burada. B paketinin içindeki iki, iki oyuncu da burada. Bakın Dembele'yi görüyorsunuz.
Evet.
İnanılmaz güzel bir kart. Yamal kazanamadığı için, e, aday oyuncu olduğu için böyle gözüküyor zaten. Onun dışında burada kim kim vardı?
İkonlarımız var.
Mesela Eusebio, Yashin.
Eusebio Yashin. Yashin.
Bak burada ikisi. Şöyle geldik. Görüyorsunuz Eusebio pakette var. Yashin pakette var. Devamında mesela ilelim ikinci sayfaya bir geçiş yapalım.
Best, Şüker, Carlos var. Beckenbauer yoktu değil mi galiba?
Zidane var değil mi? Zidane da var. Bobby Charlton da bu arada var. Onunla gelelim. Ve bakın görüyorsunuz.
Hocam muhtemelen hepsi vardır bunların ya. Baktığımız zaman öyle.
Yani diyecek gerçekten var bu arada, hepsi var. Bütün yüz on üçler.
Evet.
Baggio zaten yok. Onu biliyoruz sebebini.
Evet.
Yani ne diyebiliriz ki böyle bir şey yaşanırsa?
Vallahi eğer dedi, eğer bu paket böyle bu paket böyle olursa ve dediğimiz gibi her pakette sayılırsa mükemmel bir olay olur ve ama ben hocam dediğim gibi bundan bir bak bekliyorum.
Her pakete sayılırsa işler feci değişir.
Bak, uzun zamandan beri bir bak patlatmadılar.
Yakışır ya.
Bak tam bug, tam tam bug'lık paket.
Bir güzel hype. Evet.
Müthiş bak, yüz on iki yüz on üç paketi mağazanı açtı. Baştan bak sana söylüyorum, şaşırma. Sabah dört Perşembe içerik geldi. Açtığın her paket sayılıyor. Sabah bir kalkıyorsun bakıyorsun insanlar bu paketi açmış, sonradan da düzeltmişler.
Olabilir.
Şaşırtmam. Hiç şaşırmam.
Yapar bunu.
Bak dediğin gibi o paket bak. Bir sayarsa zaten bitti.
Evet. Böyle bir açık bırakabilir belki bilerek bile.
Evet.
Bir heyecan olsun.
Onun için yani hocam Perşembe dörtte eğer böyle bir bak falan zaten sabah kalkıyorsanız bir saat iki saat önceden kalkıp bakmak da mantıklı olabilir. Bu sefer sonra kaçırırsanız üzülürsünüz çünkü Eğer olursa dediklerimiz.
Yani bunda bile gözüküyor işte. Ama bunda sayar mı mesela? Örnek veriyorum.
Hocam baksana her pakette gözüküyor.
İşte her pakette gözükebiliyor.
Bir de bakıyoruz şimdi gidiyorlar, gidiyorlar şey yapıyor.
Yani şuna bak.
Neydi onun adı? Sadece özel paketlerde falan filan sayar.
İşte onu da yapabilir. Çünkü sonuçta şey geliyor biraz. yüz on iki yüz on üç varsa sadece bu çok değerli bir paket.
Ama Madison ne diyor? Paket açtığında demiyor mu orada?
İşte her paket açtığında da yüzde iki ihtimal var diyor bu paketi alman.
Evet. Evet.
Ve yüz yaparsan da alabiliyorsun diyor. Böyle bir güzellik var.
Bakalım ne olacak göreceğiz.
Yani. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce yapabilecek miyiz? Yani görünüşe göre şu anda güzel bir sistem olacak. Ama umarız her bir pakette sayar ve bu şekilde olursa çok da güzel olur. Yani bakalım göreceğiz. Ama şu an için yani bu arada bugün eklenmesi de biraz ilginç.
Şey gibi yaptılar. Shanghai Pro puanları da olmuş diye.
Evet. Aynen ama mesela ana menüde yok mesela şu an o.
Onun gibi oldu.
İlginç yani bir mağaza içinde gözüküyor sadece.
Mağazada gözüküyor.
Ne düşünüyorsunuz? Sizce nasıl bir sistem? İlk kez böyle bir şey görüyoruz. Yani bakın balonların zaten etkin içerisinde hatırlarsanız feci bir farklılıklar vardı. Ve bu sefer daha bir etkin gelmeden farklı bir şey görmek bayağı bir ilginç olacak.
Evet.
Yani yorumlarınızı bekliyoruz. Sen bu arada maç skoru için ne demiştin? Demiş miydin?
Ben mi maç skoru söylemedim ben.
Maç skoru demedin.
Ha söyledim dedim yani.
Ne düşünüyorsun peki?
Dedim ki Liverpool tabii ki de favori, kazanması şaşırtmaz ama Galatasaray'dan sürpriz beklemedim ben.
Heh, tamam. O şekilde.
Öyle beklentim var içimde. Normalde bilmiyorum yani. Hocam Barış şunu söyleyeyim, onu söylemeyi unuttum.
Evet.
Galatasaray Frankfurt maçında Barış Alper o pozisyonu kazanmasa o maçı kaybetmezdi.
Doğru.
Çünkü Frankfurt hiçbir şey oynamıyordu.
Galatasaray o maçta oynadı bu arada.
Galatasaray o maçta o, o dakikaya kadar oynadı, sonradan dağıldı. O, o beş birlik de maç falan değildi bu arada.
Doğru.
Hani gördüğüm en hak etmeden kazanılmış beş gol atılmış maç olabilir.
İyi oynamadı ki. Çok boş boş goller attılar yani.
Hocam bin İsmail Kartal'ın Konya'ya attığı beş attığı ilk yarıdaki futbol nerede? Bir de Frankfurt'un attığı beş gole bak.
Doğru.
İsmail hocamın acilen takıma geri dönmesi lazım.
<laughs> Ve o zaman yani bu videomuzda selam olsun.
Buradan da kendisine selam olsun. Oğlu adaşım Emre Kartal'a da selam olsun.
Selam olsun. Like'larınızı dediğimiz gibi atmayı unutmayın. Günün ikinci videosu bin like'da gelir. Onu da tekrardan belirtelim. Olay bu şekildeydi. Paylaşmak istedik. Önemli bir olay ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.